Hi, my name is Danny. I'm fifteen years old. I study at high school. I get up early on weekdays. I leave home for school at eight A M. My classes finish at two forty-five P M. I attend some after-school activities. I go to the swimming pool on Mondays and Wednesdays. I'm in the school basketball team. I train on Tuesdays and Fridays. I usually do my homework after dinner. I like playing computer games in the evenings. I go to bed around half past nine P M. Merhaba, benim adım Deni. on beş yaşındayım. Lisede okuyorum. Hafta içleri erken uyanırım ve saat sekizde, sabah sekizde evden ayrılırım. Derslerim iki kırk beşte bitiyor öğleden sonra. Okul sonrası aktivitelerine katılıyorum. E, pazartesi ve çarşamba günleri havuza gidiyorum. Dedikten sonra okul basketbol takımındayım. Salı ve cuma günleri antrenman yapıyorum diyor. Akşam yemeğinden sonra genellikle ödevimi yapıyorum ve akşamları bilgisayar oynamayı seviyorum. dokuz buçuk gibi de yatıyorum diyor. Danny'nin bu konuşmasına göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruluyor. He always goes home when his classes finish. Dersleri bittiğinde her zaman eve gider diyemeyiz. Çünkü okul sonrası aktivitelere katıldığını söylüyor. Pazartesi, çarşamba yüzmeye gittiğini, salı ve cumada baskete gittiğini görüyoruz. He has basketball training twice a week. Basketbol antrenmanı haftada iki kez var. Doğru bir cümle olur. Çünkü salı ve cuma günleri antrenman yaptığını söylüyordu. He finishes his homework until the dinner time. Akşam yemeğine kadar ödevini bitirir diyemeyiz. Çünkü akşam yemeğinden sonra ödev yapıyorum diyordu. He doesn't have any free time in the evenings. Akşamları hiç boş vakti yok diyemeyiz. Çünkü akşamları bilgisayar oynadığını söylüyordu. Bu da yanlış bir cümle olur. Paragrafa göre doğru diyebileceğimiz cümleyi B şıkkında görmekteyiz. Helen and I'm going to the cinema at three P M tomorrow. Would you like to join us? Helen ve ben yarın saat üçte, öğleden sonra saat üçte sinemaya gidiyoruz. Bize katılmak ister misin diyor. Sağ taraftaki kişi thanks for your kind invitation but I can't diye cevap veriyor. Kibar davetin için teşekkürler ama gelemem diyor. Why not? Are you busy tomorrow afternoon? Neden gelemezsin? E, yoğun musun ya da meşgul müsün yarın öğleden sonra? Yes, I am. My parents will be out. I have to look after my brother. Evet, meşgulüm. Anne babam dışarı çıkacaklar. Ben de erkek kardeşime bakmalıyım diyor. I see. Take care Ayşe.
Anladım, kendine iyi bak diyor ve you too, have a nice day Rose diye cevap veriyor o da. Sen de iyi günler Rose diyor ve bu diyaloğa göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruluyor. Aisha doesn't like going to the movie theater. Ayşe sinemaya gitmeyi sevmez diyemeyiz. Çünkü böyle bir şey çıkaramayız bu diyalogtan. Kardeşine bakması gerektiği için reddediyor bu teklifi. Rose is going to the cinema with Helen and Aisha. Rose sinemaya Helen ve Aisha ile gidecek. Yine doğru olmaz çünkü Ayşe bu teklifi reddediyordu. Rose invites Aisha to her house to watch a movie. Rose Ayşe'yi evine film izlemeye davet ediyor. Yine doğru olmaz çünkü sinemaya davet ediyordu. Aisha refuses Rose's offer and makes an excuse for it. Ayşe Rose'un teklifini reddediyor ve mazeretini belirtiyor bununla ilgili. Doğru bir cümle. Çünkü erkek kardeşine bakması gerektiğini söylüyordu ve bu teklifi reddediyordu. Bu yüzden doğru cevap D seçeneğidir. Açıklamaya baktığımızda görseldeki grafiğin Maria'nın kitaplığındaki kitap sayılarını ve onların türlerini gösterdiğini anlıyoruz. Ve bu grafiğe göre Maria diye başlayan cümle nasıl tamamlanır diye bakacağız. Seçeneklerden gitmek daha kolay olacaktır. Likes reading fantasy books most. En çok fantasy kitaplarını yani kurgu kitaplarını okumayı sever diyor. E ama en çok dedektif kitaplarını sevdiğini görüyoruz. Bu yüzden bu şekilde tamamlayamayız bu cümleyi. Has more than fifty books in her bookcase. Kitaplığında elliden fazla kitap var diyor. Bunu da söyleyemeyiz. Çünkü topladığımız zaman elliden az olduğunu görüyoruz. Is not interested in famous people's life stories at all. Ünlü kişilerin hayatlarıyla çok ilgili değil diyor. Ünlü kişilerin hayatları dediği için biyografiye bakmamız gerekiyor. Biyografi çünkü ünlü kişilerin hayatlarıyla alakalı olur. E, ilgili değil diyemeyiz. Çünkü dört tane de biyografi kitabı olduğunu görüyoruz. Prefers reading detective books to reading travel books. Dedektif kitaplarını seyahat kitapları okumaya tercih eder diyebiliriz. Çünkü zaten en çok dedektif kitabında olduğunu görüyoruz oranın ve travel'a baktığımızda en az oranda olduğunu görüyoruz. Bu yüzden grafiğe göre doğru diyebileceğimiz cümleyi D şıkkında görüyoruz. We are going to make mashed potatoes today. First, peel the potatoes and rinse them. Then boil the potatoes until they are cooked. Next, drain the potatoes with a strainer and put them in a large bowl. After that, add some milk, salt and butter into the bowl. Finally, mix well until combined. You can serve it hot with grated cheese on top.
Bugün birlikte e, patates püresi yapacağız diye başlıyor aşçının konuşması. İlk olarak patateslerin kabuklarını soyun ve onları yıkayın diyor ve sonrasında pişene kadar kaynatın ya da haşlayın patatesleri diyor. Sonrasında süzgeçle patatesleri süzün ve onları büyük bir kaseye koyun. Ondan sonra biraz süt, tuz ve tereyağı ekleyin bir kaseye ve son olarak da iyice karıştırın hepsini diyor. E, ve üzerine e, peynir rendeleyerek sıcak servis edebilirsiniz diyor. Bu aşçının konuşmasında nokta nokta ile ilgili bilgi yoktur anlamına gelen bir cümle kurmamız gerekiyor. Ingredients malzemeler demektir. Zaten malzemelerin neler olduğunu görebiliyoruz. Tools you need, ihtiyacınız olan araç gereçler demektir. Bunları da anlayabiliyoruz. Örneğin ilk olarak kabuklarını soy dediği için bir bıçağa ihtiyacımız olduğunu anlıyoruz. Süzgeçle süzün diyor. Süzgeçe ihtiyacımız olduğunu ve sonrasında geniş bir kase dediği için de kaseye ihtiyacımız olduğunu anlıyoruz. Cooking time pişirme süresi demektir. Bu e, patates püresini ne kadar sürede yapabileceğimize dair bir bilgi verilmiyor. Serving tips ise e, sunma ipuçları demektir. Sıcak servis edebilirsiniz veya üzerine peynir rendeleyip servis edebilirsiniz diyordu. Dolayısıyla bununla ilgili de bilgi görüyoruz. Hiç bilgi olmayan, e, bilgi sahibi olmadığımız konu pişirme süresi olduğu için bu eksiği ancak C şıkkıyla tamamlarız. Sandra wants to make sushi, but she doesn't know how to make it. She calls her friends to help her. You see the response of Sandra's friends below. Bu açıklamadan şunu anlıyoruz. Sandra sushi yapmak istiyor ama nasıl yapılacağını bilmiyor. Arkadaşlarından yardım istemek için onları arıyor ve onların cevaplarını da burada görebilirsiniz diyor. Who knows how to make sushi diye soruluyor. Yani kim sushi yapmayı biliyor? I know a good Japanese restaurant. I recommend you order it from there. İyi bir Japon restoranı biliyorum. Sana oradan sipariş vermeni tavsiye ederim diyor A şıkkındaki kişi. Buradan tabii ki A şıkkındaki bu kişinin e, sushi yapmayı bildiğini çıkaramayız. To be honest, I have no idea. You should ask Melody. She is good at cooking. Dürüst olmak gerekirse hiçbir fikrim yok. Melody'ye sormalısın. O yemek pişirmede iyi diyor B şıkkındaki kişi. Onun da bilmediğini anlıyoruz. Why don't you look for the recipe on the internet? You can find it easily diyor. E neden tarife internetten bakmıyorsun? Kolayca bulabilirsin dediği için bu kişinin de bilmediğini anlıyoruz. Can you get a piece of paper and pen please? I'll give you the recipe diyor. E, bir kağıt parçası ve kalem alır mısın? Sana tarifi vereceğim dediği için D şıkkındaki kişinin e, sushi yapmayı bildiğini anlıyoruz ve bu yüzden doğru cevap D şıkkı oluyor.
Görseldeki farklı diyaloglardaki eksikleri aşağıdakilerden hangisi tamamlamaz diye soruluyor. İlk olarak "Can I speak to Adam please?" diye soruyor David. Adam'la görüşebilir miyim lütfen? Peter da "I'm sorry but he isn't available" diyor. Üzgünüm ama şu anda müsait değil diyor. Buradaki eksiği "Would you like to leave a message" ile tamamlayabiliriz örneğin. Mesaj bırakmak ister misiniz? Çünkü müsait olmadığını söylüyor. Diğerine baktığımızda "Can you put me through to Mister Parker please?" diyor Sally. Beni Bay Parker'a bağlayabilir misiniz lütfen? Jane de "Hold on please" diyor öncelikle. Bir dakika lütfen dedikten sonra "I'll check if he is in his office now" ile devam edebilir. Ofisinde olup olmadığını kontrol edeceğim anlamına gelir çünkü. Diğer diyalogda "This is Alan calling, is James there?" sorusunu görüyoruz. E, ben Alan, James orada mı diyor. Mandy "Hang on a minute", bir dakika diye cevap veriyor ve sonrasında da e, "I'll call you when I get home" cümlesini görüyoruz. Eve geldiğimde seni arayacağım. Bir de "Can you tell him to meet me at five p m? E, benimle buluşmasını söyler misin saat beşte? Bunların ikisi de buraya uygun olmuyor. Son olarak "I can't hear you well Mike, it's a bad line" diyor Henry. Seni iyi duyamıyorum Mike, hat kötü diyor. "Okay, I'm on the way home now." Tamam, şu anda eve gidiyorum, yoldayım diyor Mike. Tabii ki "I'll call you when I get home" anlamlı bir cümle olur. Eve gittiğimde seni arayacağım anlamına gelir. C şıkkında gördüğümüz saat beşte benimle buluşacağını ona söyler misin cümlesi ise e, hiçbir diyaloğu tamamlamadığı için doğru cevap C şıkkı olur. Elena is a call center agent. She works for a company. She answers the calls from customers and solves their problems. She also gives information about the company's new products. Below you see some customers' calls. Elena bir müşteri temsilcisi diyor, bir şirket için çalışıyor ve müşterilerden gelen telefonlara cevap veriyor ve onların sorunlarını çözüyor ve aynı zamanda da şirketin yeni ürünleriyle alakalı bilgiler veriyor ve burada aşağıda bazı müşterilerin aramalarını görüyorsunuz diyor. Soru köküne baktığımızda "Who phones the call center of Elena's company to return a product?" diye soruluyor. Kim Elena'nın şirketinin müşteri temsilcisine bir ürünü iade etmek için arıyor diye soruluyor. "Sunshine Electronics, how may I help you?" diye açıyor Elena telefonu. Sunshine Electronic, size nasıl yardımcı olabilirim? Sandra'ya baktığımızda "My tablet is broken, how can I have it repaired?" dediğini görüyoruz. Tabletim bozuldu, nasıl tamir ettirebilirim diyor. Burada bir ürünü iade etmek istemiyor, tamir ettirmek istiyor Sandra.
The laptop I bought from you isn't working properly. I want to send it back. Sizden satın aldığım laptop düzgün çalışmıyor. Onu geri yollamak istiyorum dediği için Angela'nın bu ürünü iade etmek istediğini anlıyoruz. I want to make a complaint about a late delivery diyor Martin. E, geç teslimatla alakalı bir şikayette bulunmak istiyorum diyor. Burada da herhangi bir iade söz konusu değil. I'd like to get some information about your products cümlesinde ise Kevin ürünlerinizle alakalı bilgi almak istiyorum diyor. Burada da herhangi bir ürünü geri vermek istiyorum demiyor. Bunu söyleyen kişi zaten Angela olduğu için doğru cevap B şıkkı olur. Do you have any social media account, Julia? Diye başlıyor konuşma. Hiç sosyal medya hesabın var mı Julia diyor. Julia da yes, I have three accounts. Evet, üç tane hesabım var diyor. How often do you use them? Ne sıklıkta kullanıyorsun onları? Every day. I spend at least three hours a day on social media. Her gün dedikten sonra sosyal medyada en az günde üç saat vakit geçiriyorum diyor. How many followers do you have? Kaç takipçin var diyor son olarak. More than one thousand. Binden fazla diyor Julia da. Ve bu konuşmadan şunu anlıyoruz diye başlayan bir cümle görüyoruz. Julia is an active social media user. Julia aktif bir sosyal medya kullanıcısı diyebiliriz. Çünkü e, binden fazla takipçisi olduğunu ve üç hesabı olduğunu ve günde en az üç saat vakit harcadığını söylüyor. Julia doesn't spend much time on social media. Julia sosyal medyada çok vakit geçirmez anlamına gelir. Bunu söyleyemeyiz çünkü kendisi de zaten geçirdiğini söylüyor. A few people follow Julia on social media. E, birkaç kişi sosyal medyada Julia'yı takip ediyor diyemeyiz. Çünkü oldukça fazla takipçisi olduğunu görüyoruz. Julia rarely sign in to her social media accounts. Nadiren sosyal medya hesaplarına girer. Yine doğru bir cümle olmaz çünkü e, sıkça kullandığını görüyoruz. Bu cümleden çıkarabileceğimiz, bu diyalogtan çıkarabileceğimiz cümle A şıkkındaki cümle olur. Görseldeki tabloda John'un yapmayı tercih ettiği sporları görmekteyiz. Tabloya göre aşağıdakilerden hangisini söyleyemeyiz John'la ilgili diye soruluyor. Tercih ettiği sporlara baktığımızda gökyüzü dalışı, su altı dalışı, snowboard yani e, kayak görüyoruz, bir tür e, kış sporu ve bungee jumping olduğunu görüyoruz. He seems to be a real adrenaline seeker. Gerçek bir adrenalin sever gözüküyor diyebiliriz. Çünkü hep sıra dışı sporları tercih ettiğini görüyoruz. He is brave enough to jump from a plane. Bir uçaktan atlayacak kadar cesur da diyebiliriz. Skydiving sporu çünkü bir uçaktan e, atlanarak yapılan bir şeydir. He prefers safe sports to dangerous sports.
E, o güvenli sporları tehlikeli sporlara tercih eder diyemeyiz. Çünkü zaten yaptığı sporların sıra dışı sporlar olduğunu ve tehlikeli sporlar olduğunu görüyoruz. He is interested in an extreme winter sport. Sıra dışı bir kış sporuyla ilgili de diyebiliriz. Snowboarding'in bir kış sporu ve karın üzerinde yapıldığını biliyoruz. Bu da doğru bir ifade olur. Söyleyemeyeceğimiz cümleyi ise C şıkkında görmekteyiz. David manages aircrafts from the ground when they take off, fly and land. His job is very stressful and risky because he is responsible for the safety of thousands of people. David e, yerden uçakları yönetir diyor kalkışta, uçarken ve yere inerken. İşi çok stresli ve riskli çünkü binlerce insanın güvenliğinden sorumlu diyor. Soru kökünde ise hangisi David'in işini gösterir diye soruluyor. Oturduğu yerden uçakları yönettiği için tabii ki bu mesleğin Air Traffic Controller olduğunu anlıyoruz. Yani hava trafiğini kontrol eden kişi olduğunu anlıyoruz. B'de gördüğümüz firefighter itfaiyeci demektir. Zaten C'de polis görüyoruz. D'de de pilot görüyoruz. Bunu söyleyemeyiz. E, bu olsaydı eğer uçakları uçurur diye bir açıklama görürdük. Bu yüzden doğru cevap A şıkkıdır.